Aşk mı doğuyor Survivor'da? Bilmiyorum.
Yok, hani aşk doğuyor diyemeyiz. Yani yok.
Aa! Ne o?
Yok. Yani bize gelen öyle bir bilgi yok şu anda.
Biliyorsun O Ses Türkiye'de de kaç kere gördüm. Deşifre ettim yarışmacıları biliyorsun.
Sen şimdi göç çıkarttığımı seyrettiğin için neyi kastettiğini anlıyorum. O bir centilmenlik, öyle düşün.
Yani sen öyle de.
Sen böyle aşk kokuları çok iyi alıyormuşsun ya.
Hı hı.
Hadise, ben de alıyorum. Ben de alıyorum.
Aa, kimmiş kimmiş? Kimin nesi? Çok merak ediyoruz.
Ne güzel bak. Sen Do- Dominik'ten koku alıyorsan ben de Türkiye'den bazı kokular alıyorum. Hadise, onu ne yapacağız? Evet. E, neler söylemek istersin?
Acun aşk güzel. Bunu sen çok iyi bilirsin.